Eşit olarak verilen uzunlukta bir harf vererek başlayalım. Şu uzunluğa A dedim. Bu uzunlukta yine A oldu. Karenin bir kenarı 2A olarak geldiğinden BC de yine 2A olmalı. Şimdi bu kısımdan sonra gözüme şu çarptı gençler. Bakın şu açı 90 derece. Bu açı da 90 derece. O zaman şu uzunlukta bu uzunluk birbirine paralel olarak geldi. Keza bu uzunlukta yine onlara paralel. O zaman dikkat ettiyseniz DCGF bir dik yamuk oldu gençler. Ve bu bir dik yamuksa ben şu açının tamamını x dersem şu açıda mavili açı demek istiyorum. Onu da Y harfiyle gösterelim. Benden tanjant DFG'yi bulmamı bekliyor. Fark ettiğiniz üzere x ile y'nin toplamı 180 derece. Yani bu iki açı bütünler. Ve ben biliyorum ki bütünler açıların tanjantları birbirlerinin eksilisidir. O yüzden ben tanjant x'i bulacağıma tanjant y'yi bulacağım. Tanjant y'yi bulduktan sonra tanjant DFG de bunun eksilisi olacak. Peki bunu nasıl yapabilirim diye kendime sorduğumda da şunu fark ettim. Şu açıyı arkadaşlar alfa dersem EBC üçgenine odaklanmanızı istiyorum. EBC üçgeninde alfanın karşısı 2A, komşusuysa A. O zaman ben karşı ve komşuyu bildiğimden hemen tanjant yazdım. Tanjant alfa karşı bölü komşu 2A bölü A'dan 2'ye eşit olarak geldi. Ve bu uzunluklar birbirine paralel olduğundan şu açı da yine alfa olarak gelmeli, yöndeş açı. Şimdi tanjant alfa 2 ise siyah ile boyadığım bu üçgende yine 2'ye eşit olarak gelmeli. Hiç bilinmeyenlerle uğraşmayalım arkadaşlar. Alfanın tanjantının 2'ye eşit olduğunu bildiğimden karşısına 2 dedim, komşusuna da 1 dedim. 2, 1 ise Pisagor'dan da FC uzunluğunu kök 5 olarak bulurum. Peki FC uzunluğu kök 5 ise dikkat edin. Şu uzunluk arkadaşlar C merkezli çeyrek çemberin yarıçapı. O zaman bu da yarıçap olduğundan bu uzunluk da yine kök 5 olarak gelmeli. Ve ben tanjant y'yi bulacaktım hatırlarsanız. Bundan dolayı hemen şöyle bir dikindim. Böyle bir dikinersem bu uzunluk 1 olduğundan bu uzunluk da 1 oldu. Tamamı kök 5'ti. O zaman sol tarafa kök 5 eksi 1 kaldı. Ve bu uzunluğun da zaten 2'ye eşit olduğunu biliyorum. Haliyle tanjant y arkadaşlar. Onu da size kırmızıyla boyayayım. Şu üçgende tanjant y karşı bölü komşu 2 bölü kök 5 eksi 1 olarak geldi. Ama bana tanjant y değil tanjant x lazım. Yani şu siyah ile boyadığım açı tamamı. O zaman arkadaşlar tanjant y 2 bölü kök 5 eksi 1 ise tanjant DFG bunun eksilisi eksi 2 bölü kök 5 eksi 1 olacaktır. Bunu da kök 5 eksi 1 ile çarpmam gerekiyordu. Bunlar sadeleşti. Sorumun doğru cevabı C şıkkı. İkinci yol olarak şöyle düşünelim. Soldan açıyı x ile y'nin toplamı olarak yazabilirim. Benden tanjant DFG'yi bulmamı beklediğinden tanjant DFG aslında tanjant x artı y olarak gelecektir. Bunun da açılımı var. Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y.
Ben zaten ilk çözüm yolundan tanjant x'in 2'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman sorulan eşitlikte arkadaşlar benim tanjant y'yi bulmaya ihtiyacım var. Bunun için de hemen bir açı yazmak istiyorum. X 90, üçüncü açıya z dersem bu açının da yine x'e eşit olduğunu biliyorum. Ve arkadaşlar tanjant y'yi bulmam gerektiğinden benim aklıma hemen şu geldi. Y açısını bir dik üçgenin içerisine taşımam lazım. Bunun için şöyle bir dikindim. Eğer böyle bir dikinersem sonuç bakın burası 90x. Üçüncü açıda yine z olarak geldi. Ve arkadaşlar dikkat ederseniz şu kırmızı ile siyah üçgen açıları aynı olduğundan benzer geldi. Ama bakın burada şöyle bir durum var. 90 derece kök 5'i görmüştü. Alttaki üçgende de 90 derece yine kök 5'i gördü. Çünkü bu kök 5 uzunluğu arkadaşlar o çemberin yarıçapıydı. Haliyle bu üçgenler arkadaşlar aslında eş üçgen oldu. Bundan dolayı x üstteki üçgende 2'yi gördüğünden alttaki üçgende yine 2'yi görecek. Z açısı 1'i gördüğünden burası yine 1 olarak gelecektir. Buranın tamamı kök 5 olduğundan şu kısma da kök 5 eksi 1 kaldı. Ve hemen noktayı koyalım. Gördüğünüz üzere gençler bu üçgende y'nin hem karşısı hem de komşusu bilindiğinden tanjant y'yi yazabiliriz. Hemen gençler şu verilen formülde tan x ile tan y'yi yerine yazalım. Tan x 2'ye eşitti. Tanjant y de bu üçgende karşı komşu oranı. Karşısı 2, komşusu kök 5 eksi 1. Haliyle burası 2 bölü kök 5 eksi 1 olarak geldi. Bölü 1 eksi bu ikisinin çarpımı da 4 bölü kök 5 eksi 1 olarak yazıldı. Üst tarafı düzenledim. Şurada bir payda eşitlersem 2 kök 5 eksi 2 artı 2 bölü kök 5 eksi 1 oldu. Alt tarafta arkadaşlar payda eşitlersek kök 5 eksi 1 eksi 4 bölü kök 5 eksi 1 olarak geldi. Bu da kök 5 eksi 1'ler sadeleşti. Eksi 2 ile de artı 2 birbirini götürdü. Üst taraf 2 kök 5 oldu. Alt tarafta arkadaşlar kök 5 eksi 5 olarak yazıldı. Ve ben bununla da en sağ tarafta gençler kök 5 eksi 1'i çarpacaktım. Hemen çarpalım. 2 kök 5 çarpı kök 5 eksi 1 bölü arkadaşlar kök 5 eksi 5. Hemen bunu yerine yazdım. Şimdi bu kısımdan sonra şöyle yorumlayalım. Bakın gençler şu kısmı ben kök 5 parantezine alırsam ilkinden 1 geldi. İkincisinden de eksi kök 5 geldi. O zaman bakın şurayı sildim. Alt tarafı diye kök 5 parantezine aldığımda böyle yazdım. Bundan sonra şunu fark edelim. Bakın artı kök 5 ile şuradaki kök 5 birbirini götürdü. Ve bunlar birbirinin dikkat ederseniz eksilisidir. O zaman bunlar da sadeleşti ve sağ tarafta kendisinde bir eksi bıraktı. Önde de bir tane 2 vardı. O zaman doğru cevabım eksi 2 olarak geldi. C şıkkı. Üçüncü yolda bu sefer şuradaki minik açıya 2x demek istiyorum arkadaşlar. Hemen Z harfinden şu açının da 2x olduğunu yazabilirim. Ve bakın burada önemli bir şey karşıma çıktı. DC uzunluğuyla FC uzunluğu yarıçap olduğundan birbirine eşit. Haliyle FDC aslında bir ikizkenar üçgen. O zaman 180'den 2x çıkartırsam tamamı 180 eksi 2x oldu. Bunu da 2'ye bölersem şu açı 90 eksi x, bu açı da yine 90 eksi x olarak gelecektir. O zaman sorulan DFG açısı aslında arkadaşlar 90 eksi x ile 2x'in toplamı olarak geldi. Bunu da yazarsam burası 90 artı x oldu. Benden bunun tanjantını bulmamı beklediğinden tanjant 90 artı x aldım hemen. Bunda da hemen bir indirgeme kullanalım arkadaşlar. Tanjant 90 artı x ikinci bölgede. İkinci bölgedeki tanjantın işareti eksi. Başına hemen eksiyi koydum. Ve unutmayalım 90 derece olduğundan isim değişecek. Haliyle burası eksi cot x olarak geldi. Peki. O zaman ben cot x'i bulursam noktayı koyacağım. Ve cot x'i bulmanın yolu da arkadaşlar tanjant 2x'in 2'ye eşit olmasından geçiyor. Tanjant 2x 2'ye eşitse ilk başta bir tanjant x'e geçelim. Burası 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x olarak yazılacaktır arkadaşlar. Ve bunun sonucu da 2'ye eşittir. Hemen bir içer dışarı çarpımı yaptım. Bu kısımdan sonra tüm eşitliği 2'ye bölersem tanjant kare x artı tan x eksi 1 eşit oldu arkadaşlar 0'a. Bu da hemen bir değişken dönüşümü yapalım. Tan x gördüğüm kısma k dersem denklem k kare artı k eksi 1 eşittir 0 formatına dönüştü. Ve bu denklemin arkadaşlar bana kökleri lazım. Bu yüzden hemen diskriminant formülünü kullanalım. Deltası b kare eksi 4ac 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 1'den 5 olarak geldi. Delta'yı bulduğuma göre hemen kök formülünü yazayım. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a olarak geldi. Bakın arkadaşlar b'si 1 olduğundan hemen yazdım. Eksi 1 artı eksi delta 5 olduğundan kök 5 dedim. Bölü 2'yi de yazdım arkadaşlar. O zaman hangisi? Eksi 1 artı kök 5 bölü 2 mi? Yoksa eksi 1 eksi kök 5 bölü 2 mi almam gerekiyor? Bu kısımda da şöyle düşünebiliriz. Dikkat ederseniz arkadaşlar 2x açısı dar bir açı. 2x darsa bunun yarısı olan x açısı da kesinlikle dardır. Haliyle tanjant x birinci bölgede olmalı ve birinci bölgede ise de bana pozitif olan değer lazımdır. Benim bu kökü referans almam lazım. O yüzden şurayı sildim. Tanjant x eksi 1 artı kök 5 bölü 2'ymiş. Ama unutmayın bana kotanjant lazımdı. O zaman bunu takla arttırırsam 2 bölü eksi 1 artı kök 5 oldu. Ve unutmayın bir de başına eksiği koymam gerekiyordu. Bununla da kök 5 eksi 1 çarpacağım arkadaşlar. Dikkat ederseniz şunlar sadeleşti, birbirleriyle aynı. Eksiyle de 2'yi çarparsam cevabım eksi 2 olarak geldi. C seçeneği.